Efendim ben şunu görüyorum. Biz başkanlık sistemi getireceğiz yani, anlıyor musun? Başkanlık sistemini getireceğiz. Biz böyle şatafata gerek yok diyoruz ama oraya bir halifeyi düşünürseniz, belki onun için hazırlanmış bir saray, bilmeyerekten hazırlanmış bir saray olabilir. Ama israfın her türlüsüne karşıyız. Yanlış, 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 yanlış. Anayasayı değişecek. Anayasayı Kur'an'a göre, ana temelleri Kur'an'a göre anayasayı şekillendirecek. Türkiye'nin mozaikine göre güzel bir şekil alacak, bozulmayacak. Günde 99 tane kanun çıkarmayacak üst üste. Koyduğu kanunun karşısında reisi cumhur da bir işçi de aynı stüdyoda, aynı durumda efendim mahkeme görecek Fatih Sultan gibi. IŞİD terör örgütü diyenlere tabi sana terör örgütü olur ama bana terör örgütü olmaz. Haçlılara karşı onlardan olmayan terör örgütü ama bana karşı, bana göre terör örgütü değildir. IŞİD kendi halkını savunan bir halk hareketine dönüşmüştür. Ülkesine ihanet edenlerin hesabını sormaya çalışıyor. Yolsuzluk davasına da gelirse, yolsuzluk davası bir İran projesidir. Evet, iyi duydunuz. İran projesidir. Petrollerin buraya gelmesi, İran'a karşı Türkiye'nin tavır alması, İran bu projeyi yapmış ve ajanlarını içeri sokmuş. Bu paraya hasta olan adamları, maddeye dayanamayan adamları para vermiş, kamera yapmış, onlara bir de hanımlar vermiş, efendi kamera yapmış. Daha o kameralar, o filmler meydana çıkmadı. Bu seçim üzeri çıkabilir de bakın, bomba patlayabilir de. Ondan sonra film almış, bakın devletler arası savaş, İran'la savaş nasıl olurmuş? Bunu görsün Türkiye diye bu hale getirdi ve yıkma azminde. Ama emniyetin bunda suçu ne? Emniyetin bunda suçu ne? Hırsızı tutan emniyetin bunda suçu ne?